Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'da araba çarklar nasıl çıkartılır, bak nasıl yapılır veya indirimlerde neler var veya X iki, X üç para nereden alabiliriz ya da nereden kazanabiliriz ve bunları göstereceğim bugün sizlerle beraber. Bir de oyuna yeni bir araba eklenmiş, onu göstereceğim, bilginiz olsun. Öncelikle arabayı size gösteririm, hangi araba olduğunu, hatta siz çıkarmak isterseniz nasıl çıkartabilirsiniz göstereceğim. Evet arkadaşlar, bura, bu Comet e, R, S, R kaç bir bakayım. Öncelikle şuraya bir bakayım arkadaşlar. Şöyle şuraya baktığım zaman burada göstereceğim şimdi size kendisini. Eğer sizler de bunu almak isterseniz buradan alabilirsiniz. Evet görüyorsunuz Comet S R arkadaşlar, bu arkadaşlar aracımız. Sizler de buradan almak isterseniz bir milyon yüz kırk beş bine alabilirsiniz Comet S R'yi. Ama almak istemiyorsanız bug olarak bunu çıkartabilirsiniz. Bug olarak nasıl çıkartabiliriz? Hemen size kendisini hızlı bir şekilde göstereyim, hızlı bir şekilde izah edeyim arkadaşlar. Öncelikle buraya geldiğiniz zaman burada zaten R tuşuna bastığı zaman çıkıyor. Ama arkadaşlar telefonunuzdan dört saniye tutun. Daha hızlı şekilde çıkarmak istiyorsanız veya kasanın arkasındaki ba-, e, fişi çekebilirsiniz veya modemin arkasındaki reset tuşuna basarsanız bu çarkı her türlü çevirebilirsiniz ve her çevirdiğinizde tam çıkmadı dediklerimi yaparsanız öyle tekrar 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 çevirirsiniz ama kesinlikle dört saniye olayını yapmadan bu arabayı çevirmeyin çünkü hızlı çeviriyor aynı bu şekilde. Bakın ben çok hızlı çevirdiğim için bayağı hızlı çevirdi ama bazen yavaş çevirirsen çıkıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın üstünden geçti gördüğünüz gibi. Eğer siz böyle yapsaydınız geçmezdi, bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler de bundan sonra öyle yapmaya bakın arkadaşlar, bilginiz olsa. Eğer buradaki arkamdaki arabayı almak istiyorsanız aynı o şekilde yaparsanız zaten o arabayı elde edebilirsiniz. Öncelikle yeni arabaya bakmadan indirimlerimizde neler varmış, neler gelmiş, bonuslarımızda neler varmış hepsine bugün göz atacağız. Öncelikle arkadaşlar buraya girelim. Burada farklı indirimler yararlanmış mıyız ya da indirimlerde bir şeyler var mı yok mu, onlara burada bakacağız. Burada bir şey yok mu? Hızlı bir şekilde sizler için elimden geldiği kadar hızlı bakacağım. Bilginiz olsun. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda Grotti G T beş yüz var ve yan tarafta e, mafya arabası var gördüğünüz gibi burada. Bundan da böyle bir araba var. Burada aşağıda da gördüğünüz gibi bu da indirimdeymiş arkadaşlar. Bir sürü araba bugün indirime koymuşlar. Bir de bu Lampati indirimdeymiş arkadaşlar. Üf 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 bayağı Feria. Feria oyunun en hızlı arabalarından, zaten sizler biliyorsunuz. Benim bunu <laughs> söylememe hiç gerek yok. Oyunun harbiden en hızlı arabalardan bir tanesi. Ve bu da B M W'lerden bir tanesi arkadaşlar. S C biri biliyorsunuz. Bu S C bir galiba e, oyunda S sekiz, i sekiz galiba öyle hatırlıyorum ama bilmiyorum. Yanılıyorsam lütfen beni düzeltin, özür dilerim. Hemen şöyle bir bakalım, burada başka bir şey var mı? Aşağılarda komple bir şey yok. Aşağılardan gideceğiz ve şimdi yukarı çıkacağım. Öteki bölümlere bakacağım. Burada bir şey var mı?
Burada bir şey yok. Buraya bir bakalım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada var mı? Burada da yok. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bakın burada var. Hemen buraya inelim aşağı, biliyorsunuz ki çok pahalı bu eşyalar ve bakın arkadaşlar ne kadar pahalı, ne kadar fiyatları düşmüş. Kendiniz de burada görebilirsiniz. Bakın burada e, oyunun mini tankı var. Mini tankı sağlamlaştırırsanız oyun içinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bu var. İşte burada bu var. Bu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar hepsi indirimde. Sizler de bunları almak isterseniz bence buradaki mini tankı alın. Gerisi boş. Bir de şu Akula da iyi. Bakın arkadaşlar. Akula'yla mini tankı alırsanız daha iyi. Bu çöp. Bir işinize yaramaz. Havada kocaman bir uçak ama bir işinizi görmeyeceğine emin olabilirsiniz. Bu da bir işinizi görmez. Siz bilirsiniz gene ama benim bir işimi görmedi. Şu da benim bir işimi görmedi. Bilginiz olsun. Yani bunun bir korumalığı, kalkanı bile yok. Bilginiz olsun. Yani eğer almak istemiyorsanız dediğim gibi onu alabilirsiniz. Hemen şuraya yeni arabayı size göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir arabamız eklenmiş. Evet, aracımız bu arkadaşlar. Fiyatı bir milyon beş yüz doksan sekiz bin. Daha önceden görmedim. Bugün eklenmiş galiba bu da. Daha önceden bu arabaya rast gelmedim arkadaşlar. Bugün geldik. Eğer satın alacaksam alacağımdır büyük ihtimalle. Bakacağım bu arabaya nasıl bir araba olduğu için sizin için inceleyeceğim, bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen aşağılara doğru inelim. Bakın buralarda da indirimlerimiz var. Hemen şöyle bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi burada da indirimimiz var. Burada da var arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Başka bir şeyler var mı? Bu galiba başka bir şeyler yok. Sadece onlar indirimdeydi sanırım bu arayüzde. Peki farklı arayüzde başka neler indirimdeymiş? Burada bakalım, aşağı doğru inelim. Hızlı bir şekilde iniyorum. Burada bir şey yok. Hızlı bir şekilde yukarı çıkıyorum. Offroad'larda bir şeyler var mı? Evet, offroad'larda bir şeyler varmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu sefer gerçekten Rockstar baya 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 arabalar indirime koyduğunu görüyorum. Önceden bu kadar arabalar koymuyordu. Sizler de benden daha iyi biliyorsunuz. Önceden bu kadar fazla araba koymuyordu. Ya iki ya da üç tane koyardı. Ama bu sefer çok çok fazla araba koyuyor indirime. Bir de Blackfire'ı bekleyeceğiz. Blackfire'ı biliyorsunuz. Blackfire'da daha çok indirime koyuyorlar araçları. Bilginiz olsun. Ama şimdi şuraya baktık. Bu kadar. Bakalım başka bir şey var mı? Bu bölümde bir şey var mı? Şu bölümde bir şey var mı? Burada, buralarda bir şey yok. Peki Mezbank'ta bir şeyler var mı? Ona da bir bakacağım. Mezbank'ta bir şeyler var mı? Mezbank'a girelim. Mezbank'ta neler var? Hemen şöyle hızlıca bir bakalım. Mezbank'ta bir hangarlar indirimde değil mi? Yok. Bunlar indirimde değil mi? Bu yok. Falsitiler indirimde. Evet arkadaşlar, Falsity e, mini tank için lazım. Bilginiz olsun. Falsity almak lazım. Çünkü Falsity'niz olmazsa mini tankı alamazsınız arkadaşlar. Çünkü Falsity olursa mini tankı Falsity'ye gönderebiliyorsunuz. Başka bir yere gönderemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Falsity almanız şart abi. O da indirime girmiş zaten sizler için. Bilginiz olsun. Eğer en, en iyi konum Falsity hangisi abi diyorsanız benim e, videomu Miko Oyunda Falsity yazdığınız zaman orada görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir bakalım başka bir şeyler var mı?
Burada başka bir şeyler olmaması lazım ya da olması lazım. Bilmiyorum. Çok indirime koymuşlar abi. Bu kadar görmemişim. Bu kadar indirim görmedim abi. Yok. <laughs> Bu kadar indirime denk gelmedim bugüne kadar. Bayağı indirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir gidelim. Evet dostlar, başka indirimler varsa da görmedim. E, gör, yani bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlar altında hangi araba eklenmiş bakacağız arkadaşlar. Burada biliyorsunuz ki podyum var. Bu podyumlara yeni arabalar ekleniyor. Ve burada camda gösteriyor. Burada hangi arabalar eklenmiş bakalım arkadaşlar. Evet görüyorsunuz zaten bu araçlarımız şu anda indirimde. Bu araçlarımızı indirimli alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar bunları buraya koymuş. Sizler de buradan alabilirsiniz indirimli bir şekilde. Aynı şekilde alabiliyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi ikisi de B M W tarzı. Bir tane eski B M W, bir tane de görüyorsunuz i sekiz dediğim gibi. Bu ikisi aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. İkisi de aynı marka yani, onu demek istiyorum. Ama mümkün onlara bakabiliyoruz. Veya yeni arabalar buraya ekleniyor mu bilmiyorum ama tam olarak geçen hafta eklenmişti. O yüzden burada görmüştüm. Gene buraya geldim. Görüyorsunuz bu hafta bu tarz arabalar eklenmiş. Evet sanırım yeni araba da buraya eklenmiş mi bilmiyorum. Eklenmemiş galiba o araba. Görüyorsunuz bu arabaları buraya eklemişler. Sizler de burada satın almak isterseniz alabilirsiniz. Bu da B M W arkadaşlar, biliyorsunuz zaten bu arabayı. Bu mükemmel bir B M W arkadaşlar. Buradaki arabaları alıp dışarıda sürebiliyorsunuz ve test edebiliyorsunuz. Test ettikçe F tuşuna basıp tekrar buraya geri gönderebilirsiniz. Bilginiz olsun. Burada arabalarınızı test edebiliyorsunuz. Hemen veya buradan çıkarmak istiyorsanız bu araba şu anda ücretsizdir arkadaşlar. Bu arabayı burada nasıl elde edebilirsiniz onu da size göstereceğim. Öncelikle burada biliyorsunuz haftalık yarışlar oluyor. Siz bu yarışları yaparak ve bu yarışı bitirdiğiniz zaman bu araba size, yani sizin oluyor. Sonra geldiğiniz gibi buradan alabiliyorsunuz. Bakın tam olarak şuralardan alabiliyorsunuz. Onu da size göstereyim. Veya şuradan yarışınızı başlatıyorsunuz. Ne diyor? Ee, diyor ki üçüncü olacaksınız. beş days, yani beş gün boyunca bu yarışı yapıp üçüncü olacaksınız. Eğer üçüncü olduktan sonra beş gün tamamladıktan sonra gelip buradan alabiliyorsunuz. Bence çıkarmaya değmez ama güzel bir araba değil. Onun için pek kendinizi yoracağınızı sanmıyorum. Yormanızı da istemiyorum. Bilginiz olsun. Eğer sizler kendinizi yormak isterseniz yorabilirsiniz. O arabayı da oradan elde etmek isterseniz edebilirsiniz. Zaten aracımız oradaki araç bu arkadaş değil mi? Bakayım. Hmm. Yok, bu araçla alakası yok galiba ama ona çok benziyor ya. Evet, ona çok benziyor. Burada arabaları burada alıp değerlendirebilirsiniz ya da sürebilirsiniz. Hatta bakın bir tane araba sizin için süreceğim arkadaşlar. Sizler de bu arabayı burada sürüşlerin testlerini yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hemen sizin için bir tane sürüş yapayım. Evet görüyorsunuz arkadaşlar, sizin için sürüşünü yapıyorum. Sizler de dediğim gibi bu arabayı almak isterseniz alabilirsiniz. Ama bu araba o değil. Bilginiz olsun, bu araba çok fena hızlı hem de. Eğer sizler de bizim kanalımıza abone olmak istiyorsanız burada abone olup butonun aşağıdadır. Abone olun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar video izleyenler lütfen like atabilir mi? Bir de yorum atabilir mi? Atarsanız çok sevinirim. Kanalımız öne çıkar sizin sayenizde. Bakın halen yedi bin olamadık. Görüyorsunuz yazık günah yani, emek veriyoruz. Hiç emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Sizler de görüyorsunuz bunu. G T A altı çıktığı zaman daha çok videolar, daha çok canlı yayınlar gelecektir. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Bay bay.